Al kalemi eline, koy, koy kağıdın üstüne kan çıksın. Kısacık bir satır yaz ki okuyandan can çıksın. Yaz kısacık bir satır, satırdan duman çıksın. Kısacık yazıdan dünyaya ferman çıksın. Evet, Sadi Almatepe'nin güzel şiirlerinden bir bölümü. Bugün Kars'ımızın en güzel yerlerinden biri olan Kars Valilik binasının önündeyiz. Tabi burada tarihi bir dönem noktasının olduğu, Kars Antlaşması'nın yapıldığı yerdir. Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir ile Türkiye Büyük Millet Meclisi adına Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir ve Rus Cumhuriyetlerine bağlı Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan ile Ermenistan devletleri arasında yapılmış bir anlaşmadır. Bildiğiniz gibi 93 Harbi'nde burası Rus işgali altında kalır. Yani 40 yıllık bir işgal altında kalmıştır. Tabii Bolşevikler Rus çarını devirdikten sonra barış yanlısı olurlar ve fethettikleri toprakları Kafkas ülkelerinden, topraklarından çekilirler. Bu çekilmenin ardından tabi boşalan bu topraklarda Ermenistan söz sahibi olmaya kalkar. Batum, Ardahan, Iğdır, Kars, Çıldır, Sarıkamış, Oltu, hatta bunların hedefleri Trabzon ve Erzurum, Erzincan gibi büyük bir toprakları üzerinde Ermenistan Cumhuriyeti kurmaktır. Bunun üzerine Kazım Karabekir bu boşalan toprakların üzerine Ermenilerin üstüne yürür. Ta Gümrü'ye kadar gider ve Ermenilere büyük bir mücadelede zaferi kazanır. Tabi 3 Aralık 1920'de büyük bir Gümrü Antlaşması yapılır ve o zamanki anlaşmayla Doğu Ermeni ile, işte Ermenistan ile Doğu sınırlarımız çizilmiş olur. Daha sonra Sakarya Muharebesi meydanındaki büyük bir zaferle Rusya ile bir anlaşma yapılır. Yine aynı şekilde Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan ile tarihi bir anlaşmanın yapıldığı ve bugünkü doğu sınırlarımızın çizildiği yer şu an karşıda görmüş olduğunuz Kars binasının olduğu yer. Boşalan 1917'de Bolşevik devrimi ile yıkılan Rus çarı Kafkaslardan çekildikten sonra tabi burada bir boşluk olur. Burada Osmanlı Devleti tekrar Ermenistan'a kadar ilerlemeye devam eder. Ama Mondros Ateşkes Anlaşması'yla Osmanlı Devleti'nin 1914 yılı önceki topraklarına geri çekilmesi gerektiğini söylerler ve Osmanlı Devleti, Osmanlı ordusu buradan çekilmek zorunda kalır. Çekilmeden önce de buradaki halkı, milleti Batum, Kars, Ardahan, Iğdır, Oltu, Ordubad gibi birçok bölgedeki insanları birliğe, beraberliğe ve mücadeleye davet ederler. Daha doğrusu meclis kurulması için teşvik ederler. Tabi Cihangirzade İbrahim Bey başkanlığında burada bir meclis kurulur. Bu meclis kurulduktan sonra 1918 Aralık ayında İslam Şurası, Kars İslam Şurası adı altında toplanır. 17 Ocak, 18 Ocak 1919 yılında tekrar toplanıp Cenubi Garbi Kafkas Hükümeti, yani Cenubi Garbi açıklaması Güneybatı Kafkas Hükümeti olarak geçici hükümet olarak kurulmuştur. Daha sonra birçok yerlere kurulan devletin bildirimleri gönderir. Tanıyanlar olur, tanımayanlar olur. Tabi 12 Nisan 1920 yılında İngilizlerin işgaline uğrar ve meclis basılır. Meclis Doktor Esat Oktay başkanlığında toplanmış. Cihangir İbrahim Bey başkanlığında devam eden 12 bakanlıktan oluşan ve 131 delegeden oluşan bir meclis İngilizlerin kuşatmasıyla sonlandırılır. Mücadele etmezler. Bu nedendir? Çünkü yaşayan halkın zarar görmemesi için mücadele etmezler. Tabi 12 delege Malta Adası'na sürgüne giderler. Meclis üyeleri dağıtılır ve sonra Cenubi Garbi Kafkas Hükümeti, yani kelebek ömürlü bir devlet dediğimiz Cenubi Garbi Kafkas Hükümeti devleti sonlandırılmış olur. Tabi ardından Doğu cephesi Kazım Karabekir buralara gelerek doğudaki sınırlarımızı oluşturan Gümrü Anlaşması, daha sonra da Kars Anlaşması'nı yapmıştır. Müslümanlık sizi gayet sıkı, gayet sağlam, bağlanmak lazım iken anlamadım, anlayamam. Ayrılık hissi nasıl girdi sizin beyninize? Fikri kavmiyet şeytan mı sokan zihninize? Birbirinden müteferrik bu kadar akvamı, aynı milliyetin altında tutan İslam'ı, temelinden yıkacak zelzele kavmiyettir. Bunu bir lahza unutmak ebedi haybettir. Arnavutlukla, Araplıkla bu millet yürümez. Son siyasetse bu, o siyaset hiç yürümez. Sizi bir aile efradı yaratmış yaradan, kaldırın ayrılık esbabını artık aradan. Siz bu davada iken iyazen billah, ecnebiler olacak sahibi mülkün nagah. Diye dursun atalar, kal'a içinde alınır. Yok ki hiçbir işiten milleti mefhum ve sağır.
Bir değil mahvedilen devleti İslamiye, girdiler aynı siyasetle bütün makbereye. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Bırakın eski hükümetleri, meydandakiler yetişir. Şöyle bakıp ibret alan varsa eğer, işte Fas, işte Tunus, işte Cezayir gitti. Şimdi Irak'ı da taksim ediyorlar. Millete düşman giremez. Bir toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Bırakın eski hükümetleri, meydandakiler yetişir. Şöyle bakıp ibret alan varsa eğer, işte Fas, işte Tunus, işte Müslüman, uyanın artık Allah için, yoksa pek müthiş ötecek kulaklarda çanın. Arzı oynattığı yerinden yıkılırken İran, belki bir kıl bile ürpermedi sizden bu ne kan. Hiç sıkılmaz mısınız Hazreti Peygamber'den ki uzaklarda ki bir mümini incitse diken, kalbi pakinde duyarmış o musibetten acı. Sizden elbette olur ruh-i nebi davacı. Ey Müslüman, ey cemaat, uyanın artık, yoksa hemen gün batacak. Uyanın, korkuyorum, Lady nedamet çatacak. Ki bir mümini incitse diken, kalbi pakinde duyarmış o musibetten acı. Şu an karşıda gördüğümüz meclis üyesi binası. Şu an Kars'ın birçok bölgesinde gezdik. Konya'dan sonra en güzel şehir şu an Kars. Niye diye sorarsanız, çünkü tarihi dokular, yapılar halen aynen ayakta ve kullanılmaya devam edilmektedir. Bu Kars'ın bir özelliği, güzelliği, benim de bir hoşuma gitti, bilginiz olsun.